Evet, haftalar sonra ilk defa dışarı çıkıyoruz. Market alışverişi zorunluluğu olduğu için şu anda çok fazla şeyle temas etmeden alışverişimizi yapacağız. Bakalım markette neler var.
I feel like we're in a video game. Starting now, I'm not going to touch my face, nor are you, and we're going to stay 6 feet away from everybody.
Ha, okay. Evet, insanlardan uzak duracağız ki herkes de bu şekilde alışveriş yapıyor. Birazcık tuhaf bir ortam var yani. Evet. Gidelim şu dakika itibariyle. Markette her şey var mı yok muydu göreceğiz şimdi.
First, we're grabbing our shopping cart.
Evet, alışveriş arabası.
You actually have anything chlorine, but it might still be a little wet, so if you need to wipe them down. It's been sprayed before.
Ha, okay. Thank you.
Yeah.
Evet, oraları tutma yerlerini silelim dediler.
You just said it's been sprayed with chlorine.
Evet. Hala en azından eğlenceli şeyler de var.
Life continues.
Evet. Galiba ekmekler var burada. Bunlardan...
No, no, no. Don't touch anything. I think that's
Aa, dokundu.
We're not getting that because I want to get the pre-made bread that's not made here in the bakery.
Evet, ekmeğe bir şekilde dokunduk. Aramızda tercih yapmak zorundayız. Birimiz ekmeğe dokunuyor ya da yiyeceklere ya da alışverişi. Gördüğünüz gibi insanlar çok çok dikkatli her şeyle ilgili. Ve market de şu an boş. Boş olmasının şöyle bir durumu var. Normalde ortalamanın üstünde fiyatlarla satan bir market olduğu için çok kişi tercih etmiyor. Mecburen bunu düşünerek aklımızdaki ürünleri alabilmek için bunu yapmak zorunda kaldık. Ürünler görüyorsunuz, fiyatlar vesaire belli. Bence de böyle market alışverişinde sanki şey programı gibi çekmek de tuhaf oluyor. Reyonlarda bir şeyler var. Böyle birkaç hafta önceki kıtlık yok. Yine evet, meyvelerde, sebzelerde, patateste var. Bir şeyler gelmiş. En azından bu sevindirici. Ama birkaç gün sonra ne olur bilmiyoruz tabii de. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da şu an ciddi anlamda durum artmış. Okey.
So it says 2 total units of eggs per customer, 2 total units of milk per customer, and bread. So a lot of things are limited so that there's enough to go around. I'm getting some eggs.
Evet, işte burada gördüğünüz gibi iki tane ile sınırlı. Herkes yeterince yumurta alsın diye biz de bir tane yumurta aldık. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü bunu alamayanlar da var. Yine aynı şekilde
I'm gonna get bread, but I don't know.
ekmek bakıyoruz. Ekmeklerde şu an mevcut ekmek var. Yine aynı yazı burada da var. Çünkü bunlar ana yiyecekler, ana tüketim maddeleri.
Which one do you think I should get? I don't know.
İşte ekmek seçiyoruz ve güzel bir şey bu. Seçiyorum. Ama genelde tost ekmeği görünüyor.
$3 a loaf. All right, I'm still not done with like half the things on this list, so we have to hurry.
Bu ne reyonu? Makarnaların sosları ve makarna reyonu boş. Evet. Bu reyon en popüler reyon. Buraya makarnayı koydum ama bir yandan da korkuyorum. Şöyle alta bir yere <laughs> saklayalım makarnayı.
Okay.
Belli olmaz.
All right, let's keep going.
Listemizde var.
We need to find curry paste, actually. It's not a must, but you stay here.
Okey. Arabamızı koruyoruz ya. Böyle bir saçmalık olur. Yani tabii şunu da anlatmak lazım. Genel olarak her yerde olaylar hem abartılıyor hem tabii ki bir yandan egzajere ediliyor ama bir yandan da gerçeklikle yüzleşiyoruz. Bir kere gerçek olan şey insanların birbirlerine artık ciddi mesafeler olduğu, yemeklerin aslında stoklarda tükenmediği ama o tükenmeyi önlemek açısından da belli ana yemeklerde sınırlamalar getirilmeleri çok iyi oldu. Sonuçta insanlar biraz daha güvenle, huzurla alışveriş yapabiliyorlar. Bir de Amerika Birleşik Devletleri'nde 2 trilyon dolara yaklaşık bir yardım var. Bu yardım hem işsiz kalanlar işsizlik maaşı hem burada yaşayan ama çalışamayanlara destek. Gerekli anlamda da sektörel bir destek olarak 2 trilyon doları dağıtıyorlar ve bu en azından ekonomik açıdan birçok kişinin kafasındaki soru işaretlerini ortadan kaldırıyor. Çünkü insanların yine günün sonunda tıkandıkları en önemli şey işsiz kalacağım mı? Yani aslında koronavirüste hem virüs korkusu var ama virüsün ortaya çıkarmış olduğu korku gerçekten çok daha beter bir hale geldi.
İşte markette meşhur dans hareketleriyle kendini gösteren bir tür. Gerçekten hazır, motive bir market alışverişine gelmiş bir tür. Evet.
But I'm hoping we can find toilet paper because they don't have the bidets here.
Bakalım tuvalet kağıdı reyonuna gidiyoruz. Şu anda o burası mı oluyor?
Trying to find.
Sanırım orası ve bitik. Ben buradan amcayı kesiyorum. Oraya doğru yaklaşıyorum.
You go explore, okay?
Evet, tuvalet kağıdı en popüler malzeme ve evet, gördüğünüz gibi yok. Şurada bir <laughs> tane ıslak mendil kalmış. Herhalde sağlam. Alalım. Başka ne var? Evet, böyle bir şey var. Hand towel ama bunu da almakta bence fayda var. En azından bulunsun. Ama tuvalet kağıtları, işte mendiller, kağıt mendiller falan filan gibi şeyleri bulana aşk olsun. Henüz kendisi görmedi reyonu ama yok. Zaten rakamlar da yani 8 dolar, 9 dolar, 10 dolar. Yani tuvalet kağıdı altınla yarışıyor bu ülkede. Şunu bir tane buldum. Bu ıslak mendil.
Come here, let's regroup. So we have no toilet paper, no paper towels. We got bread. We need to get meat. We got milk, goldfish, if we can find goldfish. Tissues, peanut butter.
Goldfish cracker, balık kraker demek oluyor.
So we got to get meat. We got to get some medicine. Okay, I got meat.
Okay.
And then we can get like soda. And then the instant yeast. That's very important. Look for instant yeast.
O da maya.
Yeah, because we might need to make bread.
Okay, bakacağız. Ekmek yapacağız çünkü.
Because that bread's not very good.
Tamam.
But that's a luxury. All right, so instant yeast, soda, and meat, and we're done.
Okay.
And medicine.
Okay.
You go look for or come with me. Ooh, let's go see if there's any Lysol left. Cleaning supply.
Bakalım neler alabiliriz temizleme reyonunda. Yine
Yine bu amca, yine bu amca. Hep bir adım önümüzde.
evet. <laughs> Hep bir adım önümüzde ama amca işi biliyor. Profesyonel alışverişçi herhalde kendisi. Biz tabii 3 haftadır çıkınca unuttuk markete giriş çıkışı.
Güzel. Yani aslında sen tuvalet malzemeleri şeyinden topluyorsun. Güzel.
Yeah, but I wanted like just all-purpose spray.
Tebrik ediyorum. Herkes öyle şeyler istiyor ama malum. Ne tuhaf. Bir yandan organik yaşıyoruz, bir yandan kimyasal. İkisi arasında kalmış durumdayız. Beni gördü ve durdu. Hemen mesafeli gidelim. Oyuncak ve çikolata reyonuna daldın.
You know what? I just wanted to distract.
Tavşanlar var. Paskalya tavşanları.
I think, yeah, I want to get some eggs to maybe have a little Easter egg hunt at home.
Oh.
Why not?
Peki, çok güzel. Çıkıyoruz. Biraz önce içeride çekimi kesmek zorunda kaldık. Çünkü dediler ki içeride çekimi yapamazsınız. Biz de mecburen dışarıda çekim yapıyoruz. Alışverişimizi yaptık. Herhalde birkaç haftalık bizi götüreceğini düşünüyoruz. Ne düşünüyorsun?
I hope so. The guy, the cashier, was really nice. He gave me a pizza dough recipe on the way out. For anyone interested, you get instant yeast, a tablespoon of sugar, and you activate the yeast with a little bit of warm water, very important. You mix that up, and then you add it to 2.5 cups of flour, and then you want to get as much air into it as possible. So after you mix that up, you roll out the flour, add a little bit more water to make sure that it's not so sticky. And then you make that wait for 2 hours. And then you know what? You just make some good old pizza out of it. You make a round and you put some cheese on it and oh, some sauce, tomato sauce and some cheese. And that's what you do. That's what I learned today.
Müthiş. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz ve market alışverişimizi sonlandırıyoruz.